Vardı, anca bitirdim.
Sen bu gidişle yazar falan olursun ha. <laughs>
Bu gidişle benden bir halt olmaz vallahi.
Niye öyle diyorsun abi? Oyunu falan iyi toparladın. Ne bileyim, belki bir gün asker dizisi falan yazarsın. Senarist Mehmet. Yakışır.
Uğraşma benimle Ferit. Canım sıkkın zaten.
Mehmet buraya mıdır uşağım?
Kendisine sorsana. <laughs> Allah Allah.
Kör değilik, görürük herhalde. Mehmet, Nizamiye'ye kadar gelsene benimle.
Ne halt yedin yine?
Uşağım bir halt yemedim. Seni görmek isteyen biri var.
Aa, bu saatte.
Ya sağ ne? Hadi yürü Mehmet.
Fırçalarım bak seni ha.
Ay, bir daha kara şimşeği son anam ağladı ya. Oy.
Ne o terliksi? Yine ortalığı birbirine katmışsın.
Hakkımdaki efsanelerin önüne geçemiyorum. Ne yapayım?
Nedir bu Alev hemşirenin fotoğraf olayı?
Canım en güzel sus hemşiresi koleksiyonu yapıyordum. Alev hemşire en güzel parçası olacaktı ama.
Resmen duvardan çaldın yani. Utanmaz herif.
Ya bakma öyle ağzından köpükler saçarak. Kudurmuş gibi ya.
Yok canım öyle. Soruyorum sadece. Niye çaldın peki resmi?
Zevk meselesi. Albayın resmini çalacak değildim ya. Hem sen niye posta koyuyorsun ki? Postacığım.
Hiç. Merak.
Üzülme. Üçüncüyü sana çalarız.
Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba. Artık oldun her şey bana. Artık oldun her şey bana.
Aferin aferin peki.
Okut, öğret ve nihayet yurda yarar bir
Nerede kaldı? Sizi bekliyoruz be ya.
Aldırdınız mı?
insan et.
Al.
Okut, öğret ve nihayet.
Albayın şoförü getirdi şimdi.
Lan pot yaptı be.
Hadi o zaman. 1, 2, 3. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Hamza bak neler aldık sana, ciciler aldık bak.
Ya dur be.
Bak bu da beslenme çantan ama içi boş. Sen doldurunca beraber yeriz.
Kalem ve defterlerin de benden.
Ha, o iyi oldu ha.
Bu da hediyesi. Cetvel. Bu da hediyesi silgi.
Abi bunları gazeteyle kaplama. Ben sana kap kağıdı aldım. Evde üstünde Kimoş'un resmi var. <laughs>
Ve bu da abaküs. Ama sen okumaya sakın küsme.
Vay babacanlar be. Ulan meğer benim bir ordu kardeşim varmış da bulmak şimdiye nasipmiş ha. Eyvallah.
Ama daha benim hediyemi görmedin. Canım çıktı terziyi kafalayana kadar.
Ne terzisi lan, terzi deme.
Hadi şimdi kapa gözlerini. Kapa kapa. Kapat hadi.
Şş, oğlum ne terzisi be?
Kapa hadi, kapa, kapa, kapa.
Hop bana bak şş. Oğlum ne terzisi ya? Bak benim kötü anılarım var onunla ha.
Ver ver elini ver ver.
Lan beşik kertmesi mi geldi? Oğlum. Ya. Ulan var ya siz ne çocuk.
Açıyorum. Vatana ve millete hayırlı olsun.
Hadi güle güle giy.
Bu ne lan? Ulan Tosun var ya. Yine yaptın yapacağını lan.
Kız önlüğü bulamadık. Erkek önlüğü aldık. İdare edeceksin artık. <laughs>
Delisin sen ya. Bu saatte ne işin var senin burada?
Bak ben bir şeyi aklıma koydum mu yaparım biliyorsun.
Bilmez miyim? Ama arada beni de yakacaksın.
Ya korkma ya, otur. Gelen giden olmaz bu saatte buraya. Mehmet, sen her zaman benim arkadaşımsın. Bana kırgın olmanı istemem.
Doğrusu ben de seni kırdığımı düşünüyordum. Söylediklerinde haklıydın. Belki de...
Belki de birbirimize uygun değiliz.
Ben öyle demeyecektim. Neyse. Belki de çok iyi arkadaş olduğumuz için bunu bir ilişki için yeterli gördük.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Doğrusunu söylemek gerekirse... Evet. Hatta bizi birbirimize bu kadar çeken ne var anlamadım.
Ya nasıl söylesem bilemiyorum ama... Arkadaşken...
Daha çok eğleniyorduk değil mi?
Ve daha iyi anlaşıyorduk.
Yanlış bir işe mi kalkıştık dersin?
Bilmem. Senden çok hoşlandığımı düşünüyordum. Yani şimdi de hoşlanıyorum ama...
Şşş, dert etme. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum zaten. Sanırım arkadaşlıkla şeyi birbirine karıştırmışız.
Arkadaşız değil mi?
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.